Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir kostüm tanıtımı olacak. Biliyorsunuz ki League of Legends'ta bir yama geldi. Çarşamba günü, evet, çarşamba günü yama geldi. Onunla birlikte Kazanova kostümleri çıktı. Benim de main'ciğim olan Zed'in de kostümü çıktı. Sonunda yani geldi. Büyük ihtimal ilk alanlardanım. Şimdi bunu alacağım. Sizin gözünüzün önünde. Zed'i aldık. Zed'i aldık. Şimdi birazdan videoyu kardeşime devredeceğim. O size neyi anlatacak? Mesela bu aldığım kostüm 1820 RP'ydi. Onun yanı sıra Galaksi Katili Zed'di 1820 RP. Bu ikisinin arasındaki farkı anlatacak. Ona dair de güzel bir video çektik. Hangi skill shot'ları nedirdir, Q nedirdir, W'su nedir, E'si nasıl, R'si nasıl, hangisinin daha iyi efektif var onları size gösterecek. Benim fikrimce bir tık bu Kazanova daha iyi geldi ama tabi renkler ve zevkler tartışılmaz. Şimdi videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dikkat edin kendinize.
Herkese merhabalar. Şimdi ben devralıyorum arkadaşlar. Abimizin de dediği gibi bu videoda 1820 RP değerindeki iki kostüm olan Galaksi Katili Zed ile Kazanova Zed'i kıyaslamaya çalışacağım. Bu iki kostümün de özelliklerine birlikte bakacağız. Ama önce size abimiz Tears of Life'ın Twitch'teki çekilişlerinden birazcık bahsedeceğim. Zaten bilen bilir, ben toplulukta birkaç gün önce Tears of Life'ın Twitch'te yaptığı güncel çekilişten bahsetmiştim. Şimdi de sizi haberdar etmek istedim. Twitch'teki bu çekilişler her ay düzenli olarak Tears of Life tarafından yapılmakta arkadaşlar. Ben her ay güncel olarak bu çekilişlerden sizi haberdar etmeye çalışacağım. Gerekli açıklamayı ve çekilişi gerçekleştiren Tears of Life'ın linkini açıklama kısmına yazdım. Siz de ödüller kazanmak istiyorsanız her ay yapılan bu çekilişleri kaçırmayın. Dedikten sonra gelin şimdi iki kostümün özelliklerine bakıp kıyas yapalım. Sol taraftaki Kazanova Zed, sağ taraftaki ise Galaksi Katili Zed. Öncelikle base'e nasıl ışınlanıyorlar ona bakacağız bu kostümlerde. Şimdi görüyorsunuz zaten. İkisi de bayağı fiyakalı ışınlandı. CTRL 1'e basıldığında kostümler ne yapıyor? Şu an görüyorsunuz. Bilmiyorum ama Kazanova Zed bana biraz 60'lı 70'li yılları anımsattı. CTRL 2 ile adeta içinden bir canavar çıktı ya. CTRL 3'te de klasik yılların dansını yapıyor bu Kazanova kostümü.
Ve son olarak CTRL 4'te o kötü gülüşünü yapıyor bu kostümde de. Şimdi normal vuruşlarına bakıyoruz arkadaşlar. Böyle sıra sıra önce Kazanova vurdu, sonra Galaksi Katili Zed vuruyor. Böyle böyle kıyas yapa yapa gideceğiz. Daha fazla vuruş şekillerine bakıyoruz ki iki kostüm arasındaki farkı daha net anlayalım diye. Şimdi de Q'lere geçtik. Önce birlikte bir denettirdik. Sonra tek tek bakıyoruz. Bir de çarptığında da Q'nun şekli ne hal alıyor falan filan. Bunları inceliyoruz diyebilirim. Minyonlar üzerinde de deneyelim. Kazanova'yı görüyorsunuz. Şimdi de Galaksi Katili Zed minyonlar üzerinde de bu şekilde bir Q atıyor. W. Evet, gölgelerini görüyorsunuz. İlk olarak ikisini de aynı anda attırıyorum. Sonra teke tek bir deneme yapıyorum. Evet, bu şekilde gayet iyi. Gayet iyi. Şimdi de Galaxy'de sıra. Vallahi arkadaşlar bayağı iyi ya. İki kostüm de açıkçası güzel kostümler. Bayağı iyiler yani. E skill'ine bakıyoruz. Görüyorsunuz. İkisi de ışık saçıyor adeta. Bayağı iyiler yani. Gerçekten güzel yapılmış iki kostüm. Şimdi minyonlar üzerinde E skill'ini denettiriyoruz. Önce Kazanova, sonra ardından Galaksi Katili Zed'le minyonlar üzerinde de E skill'ini denemiş olduk. Ve şimdi sıra ultide. Kazanova bayağı iyi olmuş arkadaşlar, bilmiyorum. Ürkütücü bir göz çıkardı. Bayağı iyi kostüm ya. Evet, bu da Galaksi Katili Zed'in ultisi. Bu da gayet iyi. Yani uzayı andıran bir ambiyansı var diyebilirim. Gayet iyi arkadaşlar. Vallahi iki kostüm de çok iyi. Ama bilmiyorum, benim hoşuma daha çok Kazanova gitti. Siz de iki kostüm arasından en çok hangisini beğendiğinizi yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Hatta bunu toplulukta oylamaya açacağım. Bakalım en çok oyu Kazanova Zed mi alacak yoksa Galaksi Katili Zed mi? Hep birlikte göreceğiz. Kostüm tanıtım videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya bir like atıp daha sonra da abone olmayı lütfen unutmayın. Bu arada Tearsoflife tarafından Twitch'te gerçekleştirilen çekilişleri kaçırmamanızı tavsiye ederim. Gerçekten bol hediyeler sizi bekliyor olacak. O zaman şimdi veda vaktidir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.